Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bugün saldırılarda elli bir kişinin hayatını kaybetti. Reyhanlı'yı ziyaret etti ve ardından basın mensuplarının karşısındaydı. Cumhurbaşkanı bir kez daha saldırıyı kınadı ve sağduyu çağrısına özellikle konuşmasının büyük bölümünü ayırdı. Hatay'ın seçilmesinin nedeni var dedi, Suriye'de yaşananlara işaret etti ve bu zulümden kaçanlara Türkiye'nin neden kucak açtığını e, ve o insanlara sağduyulu davranılması gerektiğini vurguladı. Bu arada istihbarat zafiyeti tartışmaları da soruldu. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e yüz taneden doksan dokuzunu önlersiniz, bir elden kaçınca bu acıları yaşarsınız dedi ve ekledi. Elbette yüzde yüz başarı hedef olmalı. Bu arada soruşturmanın yapıldığını bu istihbarat zafiyetiyle ilgili olarak vurguladı. Cumhurbaşkanı Gül açıklamasında devlet olmanın sorumluluğu ve kararlılığı gösterilir dedi saldırıya karşılık olarak. Suriye'de yaşananlarla ilgili de uluslararası topluma çağrısı vardı. Hamaset ve retorik kullanarak bugüne kadar hareket ettiğini belirtti. Uluslararası toplumun daha duyarlı olmasını istedi. Hem Cumhurbaşkanı Gül'ün Reyhanlı ziyaretiyle birlikte Reyhanlı saldırılarını değerlendireceğiz. E, bu saldırı bizi aynı zamanda Başbakan Erdoğan'ın A B D gezisine de götürecek. Çünkü malum masada Suriye konusu var. E, peki acaba bu görüşmeden neler çıkabilir? Bu soruların yanıtı için Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı Profesör Mehmet Özcan bizlerle birlikte. Sayın Özcan, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Selvi Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Dilerseniz öncelikle Reyhanlı ile başlayalım. Bugün itibariyle artık yayın yasağı kalktığı için biraz daha rahat konuşuyor olacağız. Ee, ve açıkça sıradan da geçen bir günler dizisi var. Soruşturma ilerliyor ama kafalarda hala birçok soru işareti var. En önemlisi de net olarak hükümet Suriye'ye işaret etse de, e, Esad yönetimine işaret etse de e, bu konudaki kuşkular giderilmiş değil. Sizin için net midir acaba bu saldırının perde arkası, tüm gelişmeleri üst üste koyduğunuzda?
Evet, e, şimdi bu e, Reyhanlı saldırısına bütün olarak baktığımızda Türkiye'nin <clears throat> duruşuyla, Sayın Başbakan'ın çok açık suçlamasıyla, e, İçişleri Bakanımızın çok açık suçlamasıyla bunun arkasında e, Suriye istihbaratı olduğu deklare edildi. Bu e, tabii ki en üst düzeyde en etkili ağızlardan yapılan deklarasyondur, bir açıklamadır. E, bunun e, altyapısı olmadan bir, bir ülkenin, herhangi bir ülkenin, sadece Türkiye'nin değil, bir başbakan, bir İçişleri Bakanı başka bir ülkeyi suçlamaz, suçlayamaz da.
E, elde güçlü deliller olmadıktan sonra Türkiye'de böyle bir şeye de kesinlikle hassasiyet gösterir ve bunu yapmaz. Çünkü bunu yaptığımız zaman artık Türkiye e, şu aşamaya gelecektir. E, egemen bir devletin topraklarına başka bir devletten saldırı var demektir. Bu doğrudan Suriye devletinin askeri varlığıyla değil ama örtülü bir operasyonuyla Türkiye topraklarında vatandaşınıza karşı çok büyük bir saldırı, yani Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük terör saldırılarından birisine maruz kaldık. O nedenle bundan sonraki süreçte bugün Amerika gezisinde de bu belki gündeme gelecek. Yani Reyhan saldırısı doğrudan değil ama Reyhanlı saldırısına götüren süreç e, e, konuşulacak. Reyhanlı saldırısının büyüklüğü konuşulacak. Bölgedeki istikrarsızlık e, ortamı konuşulacak. Ama burada artık Türkiye e, Amerika'dan döndükten sonra Sayın Başbakan Suriye'ye bu konuda bir cevap verecektir. Ee, bir şekilde bunun karşılığı olacaktır. Nasıl olacağı da belki Amerika'da konuşulacak mı, tartışılacak mı? Amerika bize bu konuda ne kadar destek çıkacak? Ee, söylem bazında Sayın e, Cumhurbaşkanımız biraz önce Suriye ile ilgili uluslararası kamuoyundan söylemin ötesine geçilmediğini, hamasetin ötesine geçilmediğine ilişkin bir ifadesi oldu. Ben şöyle bir maalesef e, endişem var. Amerika, Reyhanlı saldırısı Amerika'nın Suriye politikasını değiştirmeyecektir. Böyle bir etkisi olmayacaktır.
Dilerseniz e, buradan hemen devam edelim. E, çünkü Başbakan Erdoğan aslında e, Amerika'ya giderken yola çıkmadan önceki açıklamasında da net olarak ifade etti. Şimdi Amerika'nın özellikle e, Kerry'nin Rusya ziyareti ardından e, Suriye konusundaki tavrını net olarak algılayabildik. Uluslararası bir konferans düzenlenmesi konusunda Rusya ile anlaşıldı. Evet. Başbakan Erdoğan da giderken dedi ki Cenevre gibi yaklaşımlar var. İpe un sermektir. Biz daha kestirme bir yol talep edeceğiz dedi. Yani e, bir şekilde evet, Suriye masadaki en önemli ve kritik konu, özellikle Reyhanlı saldırısı sonrasında da e, Türkiye büyük devlet olduğunu Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle göstermek için bir duruş sergilemek durumunda. E, burada acaba Türkiye beklediği desteği bulabilir mi? E, özellikle Amerika'nın pozisyonu biraz daha netleştirirsek, e, Türkiye'nin tutumu zaten belli. E, bir orta yol varmış gibi gözükmüyor buradan ama e, var mıdır acaba?
Ya ben e, Amerika'nın tutumunda e, en azından e, kısa vadeli e, bir değişim olacağını düşünmüyorum. Yani e, yapılacak olan görüşmeden sonra Amerika'nın Suriye politikasında bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. E, Amerika e, şu anda sizin de belirttiğiniz gibi Lavrov e, Kerry görüşmesinden sonra e, Cenevre'de ikinci bir Cenevre e, toplantısı, konferansı düzenleniyor. Yani diplomatik yollarla bu süreci biraz daha uzatma çabası bu. Yani Sayın Başbakan dediği gibi ipi un serme de olarak algılanabilir veya olayı biraz daha zamana yayma olarak da adlandırılabilir. Yani diplomatik olarak iki seneden beri Suriye'de hangi mesafe alındı da bu aşamadan sonra diplomatik yollarla bu, bu konuda mesafe alınacak? Yani Batı'nın içinde veya Amerika'nın içinde bulunduğu en büyük açmazlardan birisi e, Suriye'de muhalefetle ilgili kafalarındaki soru işareti. Suriye muhalefetinin içindeki radikal unsurlarla olan e, endişeleri ve e, bu grupların Suriye muhalefetinde endişe, e, e, daha ciddi silahlara sahip olma konusundaki endişeleri. Ama şöyle bir açmaz var. E, geçen sene bu gruplar, El Nusra dediğimiz El-Kaide bağlantılı gruplar yüzlerle ifade, ifade edilirken şu anda binlerle ifade ediliyor. Yani Batı sadece Amerika değil, Batı Avrupa Birliği'nde de aynı kaygılar var. Batı Suriye konusunda diplomatik yollarla veya süreci zamana yayarak e, olayı biraz daha tehir etme, erteleme burada canlara mal olmakla beraber her gün yüzlerce insan katlediliyor. Ama onun ötesinde kendi e, asıl kaygı duydukları sorun e, bu ertelemeden dolayı büyüyor. Bunu da görüyor. Batı bunu görmemesi mümkün değil. Orada o zaman işte biraz daha e, acaba niçin erteliyorlar? Suriye işte Libya'ya müdahale edildi, Suriye niye edilmedi gibi endişeler. E, buradaki temel açmazlardan birisi tabii ki Batı için Libya örneğinden farklı olarak Amerika için, Avrupa için Rusya faktörü. En büyük faktörlerden birisi bu. Rusya'yı bir şekilde ikna edilmesi gerekiyor. Rusya'yı ikna etmekte e, Türkiye'nin, yani bölgesi olarak Türkiye'nin bu konuda evet e, belki az da olsa e, bir elinde koz olabilir ama Rusya dediğimizde bunu asıl belirleyici veya Rusya'yı bu konuda ikna edici çalışmayı yapması gereken Amerika'dır. Uzlaşmayı yapması gereken Amerika'dır. Bu konuda her ne kadar Lavrov görüşmesi olsa da bu görüşmeden çıkan sonuç da belli. Yeniden bir diplomatik bir atak yapalım. E, şu ana kadar diplomatik ataklardan sonuç alınamadı. Bundan sonra da alınamayacak. Temel sorun Birleşmiş Milletler'in bu konuda harekete geçirilememesi ve burada tabii arkada Çin de var, bunu görmemiz gerekiyor. Bu diplomatik anlamdaki sonuçlar B M çerçevesinde bir sonuca veya somut önerilere dönüşemedikten sonra burada sorun çözülmeyecek. İkincisi, burada e, Suriye'de nasıl bir e, belki asimetri var? Esed'in elinde işte e, temel olarak o yıkıcı, e, öldürücü o e, silahlı güç, hava unsurlarında barındıran ciddi bir e, silahlı güç var. Hava unsurları dediğinizde muhalefetle e, e, Suriye rejiminin askerleri arasında ciddi bir asimetri ortaya çıkarıyor. Suriye muhalefetinin elinde hava unsurlarına karşı veya tanka karşı kullanabileceği ne tank savar ne uçak savar var. Böyle bir e, dengesiz bir mücadele devam ediyor orada. E, burada muhalefet bir boyutuyla artık Suriye'de daha geniş tabana yayılan bir e, muhalefet haline geldi. Bunun için de işte e, Suriyeli El Nusra, Suriyeli e, vatandaşlardan oluşan El Nusra'nın yanında bu gruba dahil olan yurt dışından gelen kişiler de katıldı. El-Kaide unsurları da katıldı. Ama Amerika'nın temel sorunu olan bu veya Avrupa'nın temel sorunu olan bu El Nusra'nın yapısına baktığımızda da bunun içindeki yabancıların sayısı yüzde yirmiyi geçmiyor şu anda.
E, yani Suriye krizinde o, o, o kadar o büyük fotoğrafa baktığımızda işte yüz bin kişilik yaklaşık Özgür Suriye ordusunun içinde e, beş bin kişilik yaklaşık El Nusra'dan bahsediliyor ve bunun içinde de yüzde yirmi yani bin kadar yabancı orada e, El-Kaide e, bağlantılı kişinin olduğu konuşuluyor. Şimdi böyle bir ortamda sizin temel belirleyiciniz, politikanızın temel belirleyicisi bin kişilik bir grupsa ben buna gülüp geçerim, başka bir şey diyemem. Yani bin kişiyle eğer siz e, bütün e, Batı olarak mücadele edemiyorsanız her şeyi bırakın derim. Burada temel sorun işte Rusya'nın ikna edilme süreci ve diplomatik sürecin bu anlamda uzatılması. Ee, tabii farklı kaygılar var. Süreç uzadıkça ne oluyor? Sürecin Irak'a, daha doğrusu Suriye'deki iç savaşın Irak'a sıçrama, Ürdün'e sıçrama veya e, e, bölgede diğer ülkeler, e, Lübnan'a sıçrama gibi tehditleri e, bünyesinde barındırıyor. Türkiye'de bir şekilde bunun e, hem E, sığınmacılar anlamında hem de işte Reyhanlı saldırısında olduğu gibi acı bir şekilde etkileri oluyor. E, burada Türkiye ile Amerika işte ortak bir nokta bulabilecek mi? Ben ortak noktada Amerika'nın e, bu görüşmelerde diplomatik anlamdaki çabaların bir süre daha devam ettirilmesi konusunda bastıracağını, Türkiye'nin de en azından uçuşa yasak bölge ve insansız şey, güvenli bölgeleri oluşturma anlamında e, daha fazla talebinin olacağı ve bu konuda biraz fazla direteceği konusunda e, düşüncelerim var. E, bu ihtiyaç başından itibaren eğer Türkiye'nin o anlamdaki talepleri karşılanabilseydi uluslararası camia tarafından, en azından biz insanlık dramına bu kadar fazla maruz kalmayacaktı Suriye vatandaşları ve bu yaşanan ölümler, yaşanan sıkıntılar, işte üç milyon civarındaki Suriyelinin topraklarını terk etmek zorunda kalması ortadan kalkacaktı. Böyle bir en azından Suriye içinde bunlara barınma imkanı sağlanabilecekti. Diğer taraftan Esed'in yapmış olduğu son dönemdeki işte geçen haftalarda Banyas'ta yapmış olduğu katliamlara baktığımızda Esed artık sahil kıyısına doğru, Lazkiye'ye doğru bu bölgede e, tırnak içinde tam karşılığı itibariyle bir etnik temizleme harekatına başladı. Yani bölgeyi istenmeyen insanlardan arındırma. Önce baskıyla, zorbalıkla bu insanları kaçırma ve bu tür şiddetlerle işte bu acilcilerin başındaki Mihraç Ural'ın da e, basına yansıyan ifadeleri oldu. İran da bunu destekledi. Başından itibaren zaten yani Suriye muhaberatı derken Reyhanlı saldırısı dahil İran'ı ve Lübnan Hizbullah'ını eğer arkasında görmüyorsak olaya çok naif bakıyoruz demektir. Şu anda Türkiye'nin karşısında o bölgede e, sadece muhaberat yok. Muhaberat kendi içinde bu kadar sorun varken Türkiye ile bu şekliyle mücadele edebilmesi mümkün değil. Bunun arkasında işte İran istihbaratı, İran askeri varlığı ve Rus teknolojisi var. Bunu görmemiz gerekiyor. İşte bu yayılma, belki krizin bölgeye yayılma tehlikesi Batı'da endişelere sebep oluyor. Ama bu endişeyi giderebilecek araçlar olarak Bakılması gereken, en azından Özgür Suriye Ordusu'nun elinin güçlendirilmesi gereken bir durum ortada. Fakat burada işte kimle anlaşılamıyor? Rusya ile anlaşılamıyor. Yani Batı da bir boyutuyla artık Esed'li bir Suriye istemiyor. Bunu e, Batı da düşünüyor. Fakat Esed'in gidişinin nasıl olacağı ve ne kadar uzun süreceği konusunda belki hesaplar e, henüz tutmuyor. Türkiye'nin öncelikleriyle e, Amerika'nın ve Batı'nın öncelikleri örtüşmüyor ve bundan dolayı e, arada bir e, belki yorumlama ve çıkar farklılaşmasından kaynaklanan bir durumdan dolayı Suriye krizi derinleşiyor. Derinleştikçe de bize de sirayet ediyor.
Şunu da söyleyebiliriz aslında, e, en fazla sıkıntısını yaşayan ülkelerin başında Türkiye geliyor. Hani bunun nedeni olarak e, Türkiye'de muhalefete baktığımızda Ankara'nın e, Suriye politikası da gösteriliyor belki ama uluslararası toplumun bir süre daha hareketsiz e, kalacağını belki görebiliriz.
Tabii ki.
Özellikle Rusya faktörü nedeniyle ve Başbakan Erdoğan'ın da A B D gezisinde çok da taleplerinin e, karşılanmayacağı gibi bir durumla da karşı karşıya kalabiliriz ama muhakkak ki e, o açıklamada biraz diplomatik bir dille e, Türkiye'nin pozisyonu desteklenebilecektir diye tahmin edebiliriz.
Maalesef.
Şimdi e, bir diğer sıkıntı unsuru olarak Financial Times'ın bir yorumu var, size de sormak isterim. E, Türkiye'nin Irak'taki pozisyonu. E, bu konuda Obama'dan Türkiye bir uyarı gelebileceği şeklinde bir yorum yapılmış durumda İngiliz gazetede e, ve burada da e, özellikle Kürt yönetimiyle olan ilişkileri Irak'a bölebilir mi endişesi taşıcı, e, taşıdığını vurgulayacak deniliyor Obama. Birazdan bunu da soracağım ama Cumhurbaşkanı Gül malum Reyhanlı'daydı ve halka hitap, ede, e, hitap ediyor bu dakikalarda da. Cumhurbaşkanı'nın sözlerini dinleyelim, ardından da sorumuzu yöneltelim. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Reyhanlı'da bu kez halka hitap etti. Büyük bir sevgi var Cumhurbaşkanı Gül'e bu e, ekran aracılığıyla görebildiğimiz kadarıyla, aynı zamanda e, Reyhanlı halkı tepkisini de dile getiriyor ve yardım taleplerini de dile getiriyor. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de devlet olarak orada olduklarının sözünü verdi ve bu taleplerin e, değerlendirileceğini belirtti. Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı Profesör Mehmet Özcan'a bir kez daha dönelim. Sayın Özcan, e, Irak konusunda e, Türkiye ile A B D'nin pozisyonu e, normalde birebir örtüşüyor gibi duruyordu. Çünkü e, Irak'ın toprak bütünlüğüne vurgu yapan bir Türkiye vardı ama e, özellikle Maliki ile ilişkiler, Türkiye'nin Kürt yönetimiyle yakınlaşması, e, acaba A B D'yi gerçekten Financial Times'ın söylediği gibi rahatsız ediyor olabilir mi? E, bu konuda bir sıkıntı olabilir mi diye soralım. Ve ayrıca başka neler bekliyoruz Başbakan Obama buluşmasından?
Evet, e, Irak konusunda tabii ki e, Amerika'nın e, Türkiye'nin bölgesel yönetimle, Kürt bölgesel yönetimiyle yakınlaşmasından rahatsızlık duydu. Yani enerji konusu e, temelli olmak üzere rahatsızlık duydu. Uzun süreden beri bilinen bir gerçek. E, bu konu konuşulacak, masaya yatırılacak önemli konulardan birisi. Çünkü e, Amerika için bölge demek, yani Orta Doğu demek e, iki temel e, çıkar veya iki temel ilgi alanı vardır. E, bir İsrail, İsrail'in güvenliği, iki enerji. E, bu enerjinin e, önemli ayaklarından birisi de Irak. E, Irak'ta e, tabii açmaz şu, yani Türkiye'nin son dönemde bölgesel yönetimle özellikle enerji konusunda diğer ticari alanlara ilave olarak enerji konusunda da işbirliğine gitmesi e, konusunda uluslararası hukuk açısından baktığımızda e, yanlış bir durum yok. Şunun için yok. Bölgesel yönetim Irak merkezi yönetimiyle anayasal anlamda baktığımızda petrol gelirlerinden yüzde on yedisini alacak bir bölgesel e, yapı. Yani Irak hukukuna göre bölgesel yönetimin bu anlamda zaten alması gereken bir pay var. Artı biz enerji konusunda şimdi Kuzey Irak'ta bazı adımlar atıyoruz ama bunu Türkiye başlatmadı. Yani bu gerçeği Amerika çok iyi biliyor, Batı çok iyi biliyor. Türkiye devreye girdikten sonra tabiri caizse ya biz buradayız, sizin gelmenize gerek yok. Biz bırakın e, enerji politikalarını bölgede nasıl planlayacaksak biz planlayalım, siz seyredin anlamına gelen bir bakış açısı bu. Hukuken, uluslararası hukuk açısından ve Irak iç hukuku açısından baktığımızda orada madem ki bölgesel yönetim Amerikalı, Avrupalı petrol şirketleriyle anlaşma yapıyorsa Türkiye ile de yapabilir. Bunda engel yok. İkincisi, Irak bölgesel yönetimin anayasada belirlenen enerjiyle ilgili paylaşımı Maliki tarafından verilmiyor. Yani krizin başlangıcında Maliki'nin bölgesel yönetimde olan sorunlarda bir rezerv koyması, oradan elde edilen gelirlerde paylaşıma evet dememesi. Burada tabii ki bir, sizin de belirttiğiniz gibi bir farklılaşma var. Yani Amerika daha önce bölgesel yönetimi belki e, özellikle o Irak Savaşı döneminde ciddi şekilde güçlendiren Amerika şimdi bölgesel yönetimin e, daha fazla güçlenmesi, özellikle de Türkiye ile bir ilişki içine girmesi, Türkiye'den merkezi yönetimden bağımsız olarak bir petrol akışı sağlamasından rahatsız oluyor. Ama bunun e, bu şu anki tartışılan durumun nedenler arasına baktığımızda Amerika'nın bölgedeki politikaları en belirleyici olan hususlar. Yani e, Irak politikasını Amerika ve işte İngiltere e, koalisyon güçleri, Irak'a saldıran, oraya demokrasi getirdiğini söyleyen koalisyon güçleri nedeniyle bu durum ortaya çıktı. O nedenle Irak'ta a, tabii ki konuşulacak. Burada sadece Irak belki enerjisi değil, İsrail'de ortaya çıkan işte doğalgaz rezervlerinin Türkiye üzerinden Avrupa'ya çıkışı tartışılacak. Enerji temel konulardan birisi, konuşulacak temel konulardan birisi. Sizin de belirttiğiniz Irak'taki Kuzey Irak'taki petrol kaynaklarının e, Türkiye üzerinden gidişi merkezi hükümetten bağımsız mı olacak, nasıl olacak? Bu da masadaki önemli konulardan birisi. Ama masada belki e, açıkça konu e, belirtilmese de masadaki önemli hususlardan birisi İran meselesi. Bundan sonra Suriye'nin, e, İran'ın bu kadar Suriye'de tahkimat yapması, askeri olarak varlık olarak orada olması, istihbarat olarak orada olması, e, mali kaynak olarak Esed'e ciddi şekilde destek vermesinin tek sebebi vardır. İran orayı bir ön cephe olarak görüyor ve oraya tahkimat yapıyor. Suriye'deki e, eğer Esed rejimi gittikten sonra e, İran'la da bir hesaplaşma olacak. E, görünen o.
Yani aslında özetle
E, İsrail'de hatırlayın e, aynı şekilde sorunlar yaşanıyordu.
aslında
İsrail İran'a saldırmayı düşünüyordu. Obama rejimi de bekleyin diyordu. Bunları göreceğiz.
yani özetle aslında şunu söyleyebiliriz. Masada konular e, Orta Doğu ağırlıklı olacak gibi ve çok da kolay aşılacak bir takım engeller olmadığını söylemek mümkün değil. Çünkü görüş ayrılıkları da var. Ben çok teşekkür ediyorum. Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı.
Evet. Son bir şeyi ilave edeyim kısaca ee, sevgili Naz Hanım.
Çok kısaca alabilirsem süremizi aştık çünkü.
Ee, Türkiye doğrudan, tabii çok kısa, Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren bir husus serbest ticaret anlaşmasıdır. Ee, Avrupa Birliği ile bizim serbest ticaret anlaşmalarından kaynaklanan çok ciddi asimetrik bir durum var. Avrupa bunu imzaladığında Hindistan'la, Güney Kore ile Türkiye doğrudan imzalamak zorunda kalmıyor bu ülkeler açısından. Ama Türkiye ile ayrıca yapması gerekiyor. Amerika ile de şu anda Avrupa Birliği serbest ticaret anlaşması imzaladı. Türkiye ile imzalanmadığı takdirde bunun Türk ekonomisine zararı yıllık on beş yirmi milyar dolar. Dolayısıyla çok önemli bir ekonomik anlamda önemli bir husus. Ee, sanıyorum bu konuda bir uzlaşıya varılacak. Belki en kolay e, konulardan birisi olur diye ümit ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum bir kez daha Sayın Profesör Mehmet Özcan yayınımıza katıldığınız için ve Analiz üç yüz altmışı noktalıyoruz. Birazdan günün gelişmeleriyle karşınızda.